Burada da yemlerimizi dağıttık. Herkesi, insanlarımızı teşvik etme amaçlı. Yani bizim burada bir ilkeye dayalı olarak değil, ilkelere dayalı olarak değil, ilk olarak da değil, iklim sorununu, iklim sıkıntısını, hayvanlarımızın yaşam alanlarının daraldığını, farkındalığını oluşturmak adına Engelsiz Yaşam Derneği olarak Elazığ'ımın güzide yerlerinde hayvanlarımızın aç kalmaması için gelip yemlerimizi dağıttık. Allah sizlerden razı olsun. TRT ekibine, TRT'nin kameraman kardeşlerime, basın mensuplarına, yönetimine, yöneticilerine, buradan Elazığ il başkanlarına hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Elazığ Belediye'mize teşekkürlerimi sunuyorum. Bize yem konusunda, mama konusunda yardımcı oldular. Birkaç esnafımız vardı, sağ olsunlar yardımcı oldular. Ve kendi ekibime, kendi kardeşlerime de teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah ki biraz daha farkındalık oluşturmuşuzdur. Ve tekrardan Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın sözünü burada hadis olarak söylemek istiyorum. Dağlarımıza, taşlarımıza arpa, yem, buğday bunları serpiştirelim. En azından dedikleri dediği gibi dağlarda, taşlarda hayvanlarımız Müslüman bir ülkede açlıktan öldü demesinler. Allah razı olsun.